Bugün sizlerle beraber Poppy Playtime Chapter 1 çekiyoruz. Evet arkadaşlar, Poppy Playtime Chapter 2 gelmesini istiyorsanız aşağıda like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. İyi seyirler. Yanımda Muhammed Emin var. Ben Bilal Hamza var arkadaşlar. Hoş geldiniz. Evet, hadi gidelim. Söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Yok.
Yok. Tamam, hadi gidelim. Evet arkadaşlar, bu kapıyı zaten açtık. Şifreyi bilmeyenler için yani biliyorsunuzdur. Yeşil, sarı, yok yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Böyle. Bakın hala yapabiliyorum. Şöyle yeşil, sarı, pembe, kırmızı. Öyle <laughs> kafadan salladım. Hemen kartımızı alalım ve takalım. İzliyoruz. İyi seyirler. Playtime Co.
Cool.
Eldiven. Bu eldiveni alacağız. Chapter 2'de yeşil var, kırmızı yok.
Grab bekler.
Elimizi içinden geçiyoruz. Tamam, kutuları falan çekebiliriz. Bunları biliyoruz. Evet arkadaşlar, aslında bizim gövdemiz yok ama var gibi. Evet, sakın iş yeri arkadaşınızın kafasına tutmayın ve çekmeyin diyor. Kopabilir. Şöyle elektrikli aktarım yapılabilir diyor. Elektrikli yani. Burada bir tane var arkadaşlar. Diğerini daha sonra alacağız. Thank you.
İzlediğiniz için teşekkürler.
What's time?
Ne zaman?
Please.
Playtime.
Ne zamanı oyun zamanı.
Evet. Şuradan alamıyorum. Aldım.
Keşke bu kol gerçekte de olsaydı. Ama böyle abi insanların kafasını böyle çekecek kadar.
Gerçekte yapmışlardı ama. Yok, gerçekte yapılmış bu eldivende. Buradan evet otomatik olarak eğileceğiz. Şöyle ve boom. Evet, burada bekleyeceğiz ama. Play time diyor, evet. Burayı değiştirmişler. Normalde ekran gidiyordu ve şey yapıyordu, artık değişmiş.
Evet.
Ama hadi kardeşimle bekledik be. Bir de paslanmış, şuna baksana, Huggy Wuggy paslattırmış. Şöyle.
Şunu açmak istiyorum arkadaşlar. Bu tabii ki de nerede? Hemen şu tarafta. Bunu alalım. Burada bunu bu ne diyor? Buraya geçemezsin diyor. Güvenlik diyor.
Hi, my name is Leif Pierre, and I'm the head of innovation here at the Playtime Co.
Güvenlik dediği arkadaşlar kontrol. Ve ben şundan bahsettim sanmıştım ama bundan değilmiş ya, güvenlik bu.
Toy Factory. If you're seeing this, then you're trespassing. Yeah, we play this little tape on loop whenever we close the factory for the day.
Şarkı
So, trespasser, just to make you aware, while we pride
Hadi bakalım.
Aşağıdan abone olup like atmayı
ourselves primarily on our high-quality toys and excellent child care, we also pride ourselves on our security.
Elektrik gitti, anahtar sende. Ver anahtarı. Ver babana.
For example, this facility is full of hidden motion triggers, which, once set off, will turn on the factory's emergency alarms and directly contact the authorities.
Hadi bakalım açalım şurayı. Evet, ilk elektriğimizi kullanıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.
And that's one of the more tame aspects of our security system.
Normalde şöyle yapınca da oluyordu. Bug vardı.
No spoilers.
Kaldırmışlar bak.
So, you've got my warning. It's not too late to turn around. I just hope that you're certain whatever you're doing is worth it.
Şöyle. Bir saniye. Dolandırdım da geçtim ama neyse hadi geçtik. Şurada bir arada mesela şurada kamera var. Kamera bizi izliyor. Kim izliyor acaba? Ve Huggy Wuggy ortada kaybolmuş. Bu mu olmuş? Huggy Wuggy şarkısı. Güzel Poppy Play.
Aa, gitti mi?
Evet, açıldı elimiz için.
Orada eli olacak Huggy Wuggy'nin arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ama son defa şuna basmak istiyorum.
Şurada Huggy Wuggy'nin kolu var hemen.
Huggy Wuggy. O kadar şarkılaştık, insan bir beğenir. Burayı çok karanlık yapmışlar. Korkmadım hiç kardeşim, biliyorum zaten. Şurayı deniz alası gibi yapmış. <laughs> Bu ne?
Bence de.
Neredeyiz?
Arkadaşlar ben... Hayır.
Ne oldu?
Oyun bana girdi.
Haritadan aşağı. Hayır, tutun beni ayağa. Kolumuz da gitti. Benim kolum geri.
Ne güzel işte fabrikanın her yerini gördük.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi haritanın aşağısı. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, az önce bir bug olduğundan hani haritadan yere düşmüştük. Şunu bak düzelttik. Hemen geçiyoruz. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen şuradan merdivenlerden çıkalım. Bakalım, evet şunlardan toplayacağız. 4 adet. Ya da 4 müydü bakalım. Evet, 4 adet. Hemen geçelim. Şurada var bir tane, görüyorum. Alalım. Şurada bir tane var.
Burada. Arkadaşlar sanki eskiden bunların yeri burası değildi ya.
Yo.
Buradaydı yine. Ve diğeri de şu bir yükseklerde bir yerde ama.
Her zaman buralardayım.
Yok, bence şurada da olabilir. Bak.
Çok karanlık. Arkadaşlar siz görebiliyor olabilirsiniz ama ben göremiyorum. Yok arkadaşlar, bulamıyoruz. Şu kutunun içinde olabilir mi? Boş zaten. Şurada mavi kaseti bulduk. Mavi kaseti alalım. Yok. Bir bakın ya.
Sen sarı mı yok sadece sen?
Kırmızı yok. Her şey. Aa, kırmızıyı buldum şu üstte.
El uzatarak alabiliyoruz zaten.
Ve evet, onu da aldık. Şimdi hemen gidiyoruz. Çekelim şunu. Bırak artık. Evet arkadaşlar, şu kapı hala açılıyor. Bu kapı nereye gidiyor bilmiyorum. Burada da vıdı vıdı ediyorlar işte. Şöyle geçelim.
Rich, where are they keeping the Huggy boxes?
I don't know. I couldn't tell you.
Ve evet.
Remember when maintenance last did a sweep of this place?
Şurada bakalım hangi vakit Huggy bize bakıyordu.
No.
Exactly. Nobody in this stupid company knows what they're doing.
Evet, gidiyoruz şimdi yere.
Oh, I swear I haven't seen a single box in its place since they started flooding the storehouse with orphan junk.
Tam şuraya kapımda. Tam yukarıdaki.
Right.
Evet, kırmızı renk görüyor arkadaşlar.
I get it. It's a nice program and all, on brand.
Artık iki elle oynayacağım. Tek elle kalmayacağım.
It's hard to be happy about it when manufacturing's on our necks about it, because we can't buy stupid Huggy boxes.
Baba. Nerede?
Rich.
Bakma hap içimizde.
You're right. You're right.
Ve evet.
It's for the orphans.
Şimdi artık şöyle zıplayalım.
I just wish there were less boxes.
Şunu at. Şuna bir.
Anything less would be more habitable.
Şuna şöyle yanlış oldu.
Is that even a word? Habitable.
Şuna bir ve şuna bir atalım.
Arkadaşlar kontroller o kadar zor ki mobil.
Evet ya. Bilgisayar halindeki daha kolaydı arkadaşlar. Şöyle artık şunları.
Sağ tık ve sol tık yapıyorduk.
Evet. Evet arkadaşlar, bunun bilgisayar haline gelmesini istiyorsanız aşağıdan bir like atıp abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Hemen şuradan gidiyoruz. Şuradan çıkmıyoruz. Şuradan çıkıyoruz. Hop. Şuna bir el. Şuradan kayıyoruz. Ve şu tarafa gidip şuradan bırakıyoruz. Evet. Yaptık. Arkadaşlar hafif hafif kötü bölümlere doğru geliyoruz. Hazır mısınız? Çıkılabiliyor olsaydı. 2 saattir hala bekliyor musun? Hadi ya. Ha. Evet, açıldı.
Buradan gidiyoruz.
Kendi kendine gidiyor zaten. Eldivenlerimizi açalım.
Oyun bu arada azıcık kasıyor.
Evet arkadaşlar, azıcık kasıyor, kusura bakmayın. Oyunla ilgili sorun var yani. Buradan aşağı atıyorlar ya. Bari oyuncakları atmayın, yazık günahtır. Evet. Burada normalde bug vardı. Bug'ı düzelttiler arkadaşlar. Normalde şurada takılı kalıyordunuz. Evet. Arkadaşlar yavaş yavaş Huggy Wuggy ile ilk karşılaşacağımız yere gidiyoruz. Bakalım nasıl olacak. Bir de pembe kaset şurada arkadaşlar. Onu da takalım. Evet. Şunu almak için şunu çekelim. Şöyle gidelim. Pembe kasetimizi alalım. Gidip pembe kaseti takalım. O oynarken biz de oyunumuzu oynayalım arkadaşlar.
Sanırım burada önemli bir kaset vardı ama.
Hayır, herhalde Babylon Grace'e ilgili anlatıyordu. Chapter 2.
Bir bakalım.
So, Stella, what made you want to work at the Playtime Co.
Ha, bu önemli bir kaset.
factory?
Evet. Bir elle ilgili.
Playing with toys when I was young was so magical.
Benim 06.
I could go straight from my bedroom floor to anywhere in the world.
Evet, şunu takalım.
It was such a great feeling.
Zaten arkadaşlar Mob Games'in ilgisi hep şey.
And being able to work at a toy factory, somewhere that can provide kids with that same experience, that's a pretty great feeling too.
Yanlış yere Öyle şurada.
Sometimes, though, I really, really wish I could go back.
Nasıl yapılmış?
To being a kid, I mean.
Şurada.
And it's weird, because adults are just kids, but older.
Şöyle. Şurada, şuradan geçiriyoruz. Evet.
I don't think anyone ever really feels like an adult, but your body just gets older and older, and then you die.
Hala aklımızda kalmış. Şuradan çekmeye gerek yok arkadaşlar.
Poof!
Bu bilgisayar sürümünde direkt buna dokunduğunuzda gidiyordu ama mobilde öyle değil arkadaşlar.
<laughs> Human bodies just can't stay young forever. There's things, though, like some trees that can stay alive even while being way older than a person.
Çubuğun üstünden gitmeniz lazım. Evet, geliyoruz. Ve hatta şuradan da çekelim ki.
I mean, the oldest people to ever live are still younger than those. So I guess everyone is always young relative to
Ha.
Hayır.
something, right?
Yanlış yaptık bir saniye. Hemen şunu çekiyoruz.
All right, I think we're getting a little off track.
Geri gitmiyor ki.
Oyun çok bug'lı.
Evet. Biraz bug var. Şöyle gidelim.
Biraz mı? Bayağı bug'lı.
Bir oyun kasıyor. Oradan şey kırıyorum.
İki map'ten aşağı düşebiliyorsun.
Görüntü kalitesi güzel. Evet arkadaşlar, öyle bir şey olmuştu. Onu bazıları görüntü kalitesinden dolayı düşürüyorlar. Görüntü kalitesini de düşürüyorlar ki herkes oynayabilsin, megabyte azalsın. Evet arkadaşlar. Şuradan başınız dönmesin diye zaten bunda baş dönmesi yok. Hemen şuraya atlıyoruz. Mesela döndü biraz. Neyse. Öyle bakalım. Açılacak. Açılmadı.
Bir kez daha bas.
Ha, tak. Şimdi açılması lazım.
Yine
Evet arkadaşlar. Şunu açıyoruz. Daha sonra şöyle şunu açalım. Bırakalım. Oyunda ses yok herhalde. Evet şöyle. Sesini ayarlayalım. Evet. Bırakalım şunu. Şimdi parçalar gelmesi lazım. Normalde arkadaşlar şöyle arkaya geçelim.
Yerde ispat edilmiyor arkadaşlar.
Şuradan düşemiyorsunuz arkadaşlar. Şuradan gidiş yok bakın. Mavi pencere var şöyle. Şuradan şuraya. Normalde buradan buraya geçip de haritadan aşağı atlayabiliyordunuz. Böyle bir bug vardı ya da bug da değil yani, insan gidip kendisi atlıyordu. Şöyle zıplama yok zaten. Varmış evet. Daha yeni gördüm.
Zıplamak çok güzel abi.
Evet, koşma tuşu gibi ya. Koşacakmış gibi ama.
O ne öyle koşma tuşu sanıyordum ben onu.
Ben de ilk önce öyle ama bakın şu pencere yapmışlar, oradan geçemedik. Normalde şunun arkasını görebiliyoruz. Bakın oyuncağımız şuradan geçti. Şunu tarayacak herhalde, yapıştırıcı. Yapıştırıcı herhalde. Ama grafik iyi bakın. Normalde grafik biraz piksel pikseldi. Onu düzeltmişler. Öyle değil artık. Mesela bakın eldivenlerimiz bilgisayardakine benziyor ama biraz daha koyu olsaydı tam benzeyecek. Evet şuradan.
Oyunun grafiklerini biraz değiştirmişler mi?
Evet biraz.
Yükseltmişler şimdi.
Biraz azaltmışlar, biraz yükseltmişler. Öyle garip bir şey. Evet.
Aa, şimdi burada Huggy geliyordu.
Evet arkadaşlar, Huggy Wuggy gelecek ve Mob Games yeni bir tane bir şey attı arkadaşlar. Huggy Wuggy fabrikadan kaçıyor arkadaşlar.
Şimdi oraya girince hemen çıkacak.
Şimdi girmeyeceğim arkadaşlar. Şöyle bir bug vardı, bug'ı yapayım.
Sonraki bölümde Huggy Wuggy ile karşılaşacağız.
Kutu gelmiyor oğlum, düzeltmişler herhalde. Şu iki elle mi tutuyorduk? El değildi ya. Tek elde tut.
Gitmeye çalış bir de.
Bekle.
Bug yapmamıza gerek var mı?
Bence var. Huggy Wuggy gelsin biraz düşsün. Bakın bazı şeyleri taşıyabiliyorsunuz diyordu. Taşıyamıyoruz. Evet. Huggy Wuggy fabrikadan çıkıyordu ve kaçıyordu ve bir tane evin üstünde duruyordu arkadaşlar. O da yani demek oluyor ki Huggy Wuggy yani kaçıyor yani. Ama bence orada bir hata yok. Hatta şehirlere gidiyordu. Şimdi hazır mısınız? 1, 2, 3.
Evet. Huggy Wuggy bilgisayardaki sürüm değil arkadaşlar. Mobil için farklı bir şey yapmışlar herhalde. Şurada. Ne oldu hala? Hagiş. Hagiş. Hagiş gelememiş.
Arkadaşlar normalde bu çok hızlı.
Evet arkadaşlar, burada niye sor? Arkadaşlar evet, burada kesin yalacağız. Ben burada yalarım kesin.
Burası biraz zor.
Huggy Wuggy. Boom. Lan.
Hızlı hızlı hızlı.
Ama ekran biraz çok büyük ya. Gitmiyor ki. Lan.
Sıkışıyorsun, sıkışıyorsun. Hızlı hızlı koş koş.
Lan koşuyorum lan.
Oyunda koşma yok ki.
Hızlı çok hızlı mı?
Lan git.
Çok hızlı mı?
Niye takılıyoruz? Niye zıpladın?
Git. Ben zıplamadım. Kendisi zıpladı. Yani geçmek için zıpladım ama.
Hızlı hızlı. Yaklaşma.
Ben bunu durdurmak falan da var.
Hayır. Lan.
Takılıyor.
Hızlı hızlı hızlı.
Geç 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 geç.
Bir de arkadaşlar burası çok zor.
Lan geliyor vallahi hızlı geliyor.
Ya koş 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 koş.
Koş! Niye geriye çekiliyorum?
Lan geliyordu.
Bir de arkadaşlar burası çok zor, her yer aynı renk ya.
Bro.
Biraz
Hadi bay bay Huggy Wuggy. Kaşımış Huggy Wuggy. Evet arkadaşlar, oyunu bitirdik.
daha var Poppy'yi de kullandık.
Poppy açacağız şimdi.
Tamam işte bitti sayılır. Ve arkadaşlar burada gizli bir şey var. Yani gizli dediğim yani bulursunuz. Kaset var arkadaşlar. O kaseti alacağız şimdi. Kaset farklı yerde, ben farklı. Şuna baksanıza, bir sürü yol var. Baksana, farklı yollar var. Şöyle. Sanki başka bir yere gidecekmişiz gibi labirent. Ama böyle dümdüz giderseniz zaten açılıyor. Şu değil, bekle. Bakın şurada bir yer var. Gördünüz mü arkadaşlar? Şu yolun sonunda bir şey varmış gibi ama yani tam belli değil. Şurada atlasın. Bakın burada kaset var. Ama kaseti bulamadık. Evet, kaseti alalım.
Çok uzadı ama.
Tamam, şimdi bitireceğiz. Evet, kaset burada. Kaseti aldık. Gidiyoruz. Evet, nerede senin?
Normal zaten 20 dakika.
Bakın zaten burada
Final log. In relation, experiment 1006, prototype.
bir şey söylüyor ama bunu ne diyor? Mommy Long Legs'ten bahsediyor herhalde.
Coordination and cooperation is evidently within his skill set, as well as the skill set of all other experiments of his
Oyunun sonu yani Poppy'den bahsediyor da olabilir. Tam belli değil.
Demek 1006'dan da bahsettim.
type. Though still missing, today's events are no new revelation to him.
Evet. Sizlerle birlikte Poppy Playtime'ın sonuna geliyoruz.
His absence was a flaw in the scientific process, which should have under no circumstances been left unaccounted for.
Chapter 2 zaten, Chapter 2'de şurası kapalıyor arkadaşlar.
That's why I'm making this log, so that the same mistake won't
Şurası da kapanıyor. Yani
Sadece dolap açılıyor.
be made twice.
Chapter 1'deki şey
Future
Şurada
yok bak.
need to be contained and disposed of in a
chapter 2 var aslında.
Evet, yani burayı da açsalardı direkt buradan geçseydi Chapter 2'ye başlasaydık.
secure location. I'm not worried about myself.
Bence birlikte olmalıydı ya.
One breakthrough and I'll be back. We must forge onwards in the name of science.
Birlikte olsa çok megabyte harcardı ama.
Those who are beneath us understand it or not. End of
Evet arkadaş.
Yani bilgisayar için çıkarsalar.
Kapatın kapıları. Mami şeyle Poppy ile işimiz.
Böyle bir kapı.
Şimdi açıyorum. Dolap açılıyor mu acaba? Aç.
Boş ver ya, boş ver.
Evet, açıyorum.
Açsın.
Burada bir hata var arkadaşlar. Dolabı açar açmaz sizi şey yapmıyor arkadaşlar. Yani ne desem. Sizi ana menüye atmıyor zaten. Ana menüye atmayacak. Böyle bir şeyler gösterecek. Ama burada bir hata var. Şey yaptığınızda eldivenleriniz gözüküyor ve hareket edebiliyorsunuz. Bakın şimdi. Bakın şimdi. Bakın hareket edebiliyorum. Bakın. Poppy var. Poppy gözlerini açmış ve bitti.
Evet.
Ya evet arkadaşlar.
Chapter 1 bitti arkadaşlar.
Chapter 2'yi de bilgisayardan çekeriz. Chapter 2'yi de beklemek için yani bekleyeceğiz. Project Playtime'ın gelmesini istiyorsanız aşağıda like atıp abone olmayı unutmayın. 1 GB falan o da. Ya idare ederiz. Aşağıda like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Söylemek istediğiniz son bir şey var mı?
Bizlere desteğinizi gösterin.
Evet. 200 abone olduğumuzda zaten söylediğimiz gibi, her videoda söylediğimiz gibi 200 abone olduktan sonra hemen özel video gelecek arkadaşlar. Özel videoda iki tane olacak video. Bir de komik montaj diye bir video gelecek arkadaşlar. Özel. Onu da bu videoda söylemiş olayım.
Komik anlar.
Diğer videolarda söylemedim. Evet, komik anlar. Mesela bu videoda vardır diye umuyorum. Diğer videolardan da alacağız ve komik montaj yapacağız. Hepinizi seviyorum. Daha sonra da görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay.